Merhaba, şimdi yepyeni bir Eggwars videosuyla karşımda Furkan ve Emrecan var. Hoş gel- e, gençler hoş geldiniz.
Yepyeni bir, yepyeni bir hoş bulduk kanka.
Ve e, şu an e, Fur Emrecan Emrecan kardeşim yan yana gelelim, gel.
Hoş bulduk kardeşim.
Gel.
Hoş bulduk kanka.
Ya oğlum şöyle bir şu psikoloji yaşatmayın bana ya. Emrecan kardeşim yan yana yan yana duralım bak.
Kardeşim merhaba, yan yana geliyorum, neredesin?
Tamam kanka, yaratmayın.
Hakan! Hakan yan yana gelemeyiz Hakan. Git lan. Çık şuradan.
Oha, Burak'a mı lan o?
Hakan sakın Hakan bir şey olmasın.
<laughs>
Çıkarım.
O o Burak'a. Heh.
Kardeşim düşündüğüm şey değil değil mi?
Yok kardeşim. Gençler şu an e, neden biz peki e, bu hesaplarla oyuna giriş yaptık gençler?
Yemin ederim.
Hemen açıklıyoruz.
Arkadaşlar çünkü ban yedi bu ikisi de.
Gençler Team e, solo da oynarken e, maalesef ban yemişiz.
<laughs> Ban yedi.
<laughs> Böyle bir şey yok
Şu an
Ama arkadaşlar tabii ki arkadaşlar benim babam babamın olduğu için bu Cube Craft bana atmadılar.
ya. <laughs> Ba- babamın ya. Evet gençler, e, Emrecan ile beraber e, çok güzel bir şekilde e, belki
Ya babam
hatta video izlemek için e, benim kanalıma girip izleyebilirsiniz arkadaşlar.
bilirsiniz. Aynen, ban yediğimiz videoyu izlemek için. E, o şekilde gençler ban yedik yirmi dört saat boyunca.
afiyet olsun arkadaşlar.
E, bizim de video çekmemiz lazımdı. Hemen e, Burak ve Ozan kardeşimizden bak.
E yani çekmek lazım.
Yani iyi gün dostu gençler buradan belli.
Kanka bir şey diyeceğim, biz yirmi dört saat ban yemedik yani. Ben videoyu yayınlayalı iki saat oldu.
Arkadaşlar iyi gün dostu diyorlar. Bana ne dediler biliyor musunuz mu? Hadi soloya girelim bunlar da ban yesin dediler. Ben hayır dedim. Yapmayın arkadaşlar böyle şeyler dedim.
Argo ana böyle bir yalan olamaz.
<laughs>
Arkadaşlar yalan söylüyorsam şerefsizim.
Kanka. Kanka zaten yani.
Oha, şerefsizsin oğlum sen şu an.
Ee,
Farkındasın değil mi Furkan? Biz öyle bir şey dedik mi?
kanka vallahi yalan söylemedim yalnız. Doğru söylüyorum.
Biz öyle bir şey dedik mi Furkan?
Kanka vallahi dediniz ya soloya girek dediniz.
Oğlum.
Sola gidelim dedik de onların ban yiyeceğini düşünmedik.
Aynen kardeşim, sonra aklımıza geldi.
Evet.
Aa dedik.
Aa, dur, pardon arkadaşlar biraz abartmış olabilirim.
Oğlum yani <laughs> abi sonra nasıl düzelteyim bak ya. Böyle bir şey olamaz. Güzel güzel.
Ama arkadaşlar dediler ki ikisi de soloya girelim hadi dediler. Ben dedim ki arkadaşlar şşt, arkadaşlar höt banyerler dedim.
<laughs> Evet evet yaptı.
Höt höt dedim.
<laughs> Güzel.
Höt dedim, nereye gidiyorsunuz dedim.
Bu arada e, kazma da alayım gençler.
O değil güzel abla.
Ortaya gidelim. Allah ortaya Emrecan, ortaya gidip diye alalım kanka. Arkadaşlar tam şu anda tam ekrandan çıkıp like tuşuna kesinlikle basmayı unutmayın.
Ya diya diya diyor Diyarbakır'anım eller roy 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 Kazım roy roy malifalitiko.
Bir saniyenizi alacaktır. Teşekkürler. Sus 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 sus. Emrecan sus kardeşim, tamam. Oğlum yemin ediyorum iki videodur şarkı söylüyor ya.
Oğlum nereden nereye aktardım ben? <laughs>
Allah sorma ya.
<laughs>
Şerefsiz.
Emrecan o senin köylüydü değil mi la?
Ya gittim video çekmek ama burada söylemeyeyim.
Lütfen.
Aynen.
Lütfen.
<clears throat>
Hatta Skype'tan içinde kaldı.
Şu an Wolvoroth Gaming kanalındasınız. Lütfen.
Aynen lütfen. Ee, benim videolarımda küfür yasak gençler. Böyle, böyle bir düzgün bir kanalız işte. Hani.
Arkadaşlar bende de yok. Hani Furkan Yaman işte abone olursanız takibe takip.
Oğlum kanalını ağzına geleni söylüyorsun sen ne diyorsun sen ya?
Kanka.
Arkadaşlar abone olana abone on hesaptan abone olurum.
Abi öldür. Şu diyaları alma kardeşim. Öldürdüm abi adamı. Tamam güzel. Emrecan kardeşim beş diye alıp geliyorum. Furkan e, oğlum ne oldu?
Abi
Emrecan düştü mü?
düşene de bir tekme bize tak Hakan.
Kanka hoş bulduk.
Aa öldüm lan az önce.
Hoş bulduk kardeşim.
Ee, ya al işte. <laughs>
Hoş bulduk Hakan.
Emrecan kanka orta
Hoş
Hoş bulduk abi.
o, ortaya beraber gidelim. O öldüm az önce ben ya. Çok fena öldürdü adam.
Abi Selim abinin yemin ederim girişine bayılıyorum ya. Hoş bulduk diyorlar ya böyle.
Aynen.
<laughs> O
Hoş bulduk Sarp lan Sarp.
Ha.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar hepsi
Lan selam.
Aynen.
saygılar abimiz.
Ona da buradan ee, böyle selam yolladım gençler. Oyun portalı.
O gazetemiz yok.
Oğlum elli şu an var ya oyun başladığından beri altının yanındayım. Aa Burak abi ne yapıyorsun?
<laughs> Şu an şaşırıyorsunuz değil mi haber gördüğünüzde?
Oğlum görünce ben değişik hissettim lan.
Ya.
Beyler kırıyorum, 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 kırıyorum.
E, Furkan, Furkan sen yukarıda e, gold topluyorsun değil mi kanka?
Çarpıldı.
Onları set kullanmak için yapmıyorsun.
Abi beş tane beş tane obsidian yaptım.
Anam bir sekizdeymişiz ya, ben de jitter yapmıyorum.
<laughs> Allah aşkına ya. Emre, Furkan, e, sen yumurtayı kapar mısın kardeşim?
Zaten yapamıyorum.
Bir güzellik yapar mısın?
Aha beş tane obsidian yaptım. Şimdi kazma yapıp kapatacağım.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ne demek kardeşim, sen yeter ki iste yani.
Aa, yalnız adamlar bizi kırdıktan sonra yapma yapmazsan sevinirim orada, onu hatırlatayım yani.
Kardeşim hani çekilsen ayran alsam da kazma yapsam kendime.
<laughs> Güzel. Hemen şuradan abi e, et değil ya, mecbur şu an bunu alacağız gençler. Çünkü et alırsak.
Çünkü sen havuç seviyor.
Aynen. Emrecan ortada mısın? Ya bu çocuk beni deli eder ya.
Evet arkadaşlar.
Ha, oda baskını yiyip duruyorum kanka, yok değilim.
Var ya.
He.
Oda baskını yedim.
Ee, o da baskını yiyor.
Tamam kanka.
Sen oda baskını yiyorsun.
Oğlum ortaya gel de şu bak beş diamond alalım ama.
Niye oğlum, ben niye oda baskını yemiyorum, ben insan değil miyim?
Ama sen, sen insan değilsin tabii.
Ya abi ölüp duruyorum ama ölürsem var ya.
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Var ya diyorsun. Hakan ne diyorsun?
Arkadaşlar ne, ne yapıyorsun Emrecan sen? Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Ah Emrecan ah.
Allah bu çocuğu akıl.
O dedi herkes havuç yiyor.
Güzel.
Kardeşim havuç sağlık verir, can verir, Emre can verir. <laughs>
<laughs> Güzeldi. Tuttum seni. Tuttum. Güzel. Bu arada Diamond'ı level atlattırdım abi ben. Bak değerim bilin.
Hakan Hakan.
Helal lan.
Furkan acil gel, Furkan Diamond'a gel gel. Diamond'lara bak, baga bak, baga. Furkan.
Ne bug'ı lan?
Ne bak la?
Bak kıracak orayı salak. Aa, tam bir ozanlık yapıyorsun şu an yani. <laughs>
Kanka Ozan hesabındaysak makro bile basabilirim şu an.
Oo arkadaşlar Ozan'a makro dedi.
Lan sen Ozan'a makro diye kitap, sen Ozan'a makro diye kitap yazdın, kitap.
Furkan sen Furkan Furkan <laughs> Ya şey Furkan sen bak o
Alakası Ozan makro,
Kardeşime ne diyorsunuz siz ya?
Furkan obsidian yapıyorsun değil mi kardeşim?
Ozan makro, Ozan, Ozan makro değil.
Oğlum yaptım koydum. Manyak mısın Hakan?
Full etrafını çevirdin mi yani?
Hakan çevirdim tabii Hakan.
Oğlum adamın diamond kılıcı var, bu ne?
Ozan makro değil.
Bunlar ne yapmış abi?
Hakan sen beni ne zannettin Hakan?
Ah Emrecan ah.
Sen sabahtan beri ölüp duruyorsun, yazıklar olsun senin gibi.
Vallahi sorma kanka.
Burak'a Burak'ın nasıl tutuyorsun ya?
Ama işte bak gençler, ben boşuna demiyorum. Her zaman kendiniz olun. Başkası olmaya çalışınca öyle oluyor.
He, Burak'ın hesabına giren herkes noob mu oynar? Niye böyle oluyor?
Oğlum da of of of.
Of arkadaş.
Burak abi bu videoyu izleyecek.
Lan kardeşim şaka yaptım mal bebe.
Of. Böyle
Dakikaya, dakikaya bak. Kaçıncı dakikada söyledi bunu?
dakika yedi kanka. Not al.
Kanka Buğra Hakan attı.
Not al.
Arkadaşlar vallahi şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım.
<laughs> Nasıl da korktu ama.
Tamam.
<laughs>
Ne korkacağım oğlum?
Aa korkmuyorum diyor.
Çağırmayın lan.
Aha arkadaşlar.
Aha. Aha aha.
Aha. Kanka vallahi Ozan hesap ne olunca böyle biraz şey konuşuyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Aha. <laughs> Abi şu an var ya, roller değişti abi.
Ha Ozan'a laf attı şimdi arkadaşlar.
<laughs> Çok iyi ya.
Ya ne yani sen Ozan'a terbiyesiz mi demek istiyorsun?
Yo evet kardeşim. <laughs> Ozan her
<laughs>
Evet.
haliyle terbiyesiz. <laughs> Bir dakika. Şuradan hemen alalım.
Abi vallahi söyleyeceğim ama ha.
Ne oldu lan, düştün mü?
Öldüm.
Ya şu dan mıdır, dun mudur?
Öldüm.
Dan boys mudur? Yürü git lan.
<laughs> Adam ama ne güzel bak, base'e sahip çıkıyor kardeşim.
Oha adam. Oğlum Dan Boys evi yaptı lan.
Adam ev yaptı abi. Tamam güzel, blokları.
Beyler kırmızı balık gittim. Kırmızı balık yüzeceğim.
Emrecan, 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 Emrecan. Ee, or
Abi Burak'a önümden Burak'a geçti.
Oho. Herkes şu an
Lan şey yapmışlar.
ne yapmışlar? Yay mı yapmışlar? Oğlum o
Yay mı yapmışlar?
<laughs>
on Aa şey e, ma
Mışlar mı yay? O değil de bu oyun
Gitmişler.
Re
Hepsi gitmişler.
bir zor zor oluyor lan.
hmm.
Bana diamondları bana verin de şunu en yüksek level yapayım.
Oğlum Dia nerede lan? Dia'yı göremiyorum.
Burada bir daha açıklar mısın kardeşim?
<gasps>
<laughs>
Açtım seni kanka. Yani siz kaç kırsınız?
Kardeşler arkadaşlar çok çok konuştum, kabul ederek suskunluğumu yaratmak istiyorum ve videonun sıkıcı olmasını istemiyorum, o yüzden susuyorum.
Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Emrecan sen susarsan video çok sıkıcı olur kardeşim.
Nasılsınız? İyisiniz.
Sen lütfen susma.
Vay be Hakan, biz hiçbir şey demek.
<laughs> Şaka kardeşim. <laughs> Furkan, Furkan, Furkan al kanka.
Oğlum böylesiniz lan, bekleyin de Furkan bile bekliyorum söyledi.
<laughs>
Furkan, ee, kaç diye oldu Furkan?
Em Emrecan <laughs> Emrecan aşağı.
Kaç diye?
<laughs>
Attın mı lan?
Ya
Oğlum Diamond uzaydan aşağı attı Emre. O yok böyle bir şey.
lan bir tane attım lan.
Kanka kaç kaç tane oldu?
Kanka on tane yirmi üç, yirmi dört.
Aa tamam tamam, şimdi fullen, fullenecek, tamam güzel.
Ben ya oğlum sana bakarak attım ya bir de çok komik. <laughs>
Hadi atlat. Oo, çekil çekil. Şimdi bir sa- saldırı.
Hakan! Arkadaşlar yaptığı gerçekten bir şey demek istiyorum.
<laughs> Çok iyi ya.
Şu an arkadaşlar bu yaptığı adamlık mı yorumlarda bekliyorum. Hakan arkadaşlar hashtag açıyoruz. Hakan adam mısın lan sen? <laughs>
Çok iyi ya.
Ya Hakan yürü git ya.
Yalnız abi e, Obsidian'ı da ilave yapar mısın e, Furkan ya?
Ya Hakan ya. Arkadaşlar bu Hakan beni ne zannediyor ya?
Furkan kardeşim çok teşekkür ederim.
Oha Furkan kendini zannediyor acaba? Yazıklar olsun arkadaşlar.
Furkan, Furkan.
Bana yaptırıyorlar.
Ölüyordu salak. <laughs> Furkan.
Görün.
Furkan. Oğlum ölüyor lan harbiden.
Ya ne var lan?
Şey e, bak gold topla kanka, şu Obsidian'ı destek çık.
Ee? Allah Allah, başka emri?
Kanka o kadar. Ee,
Kanka set kendime ben ya.
<laughs> Diamond Diamond.
<laughs> Emre Emrecan.
<laughs>
Emrecan. Oğlum o nasıl geçti Emrecan, çok lan.
please make obsidian block and um...
Hakan'a gitsene öyle. Hakan, Hakan Emrecan'a bak, Emrecan'a. Emrecan Hakan'a öyle gitsene.
He? Ne? Ne yapıyor lan? Oğlum manyadınız iyice bak. Ozan'ın hesabına geçince iyice çıldırdı bunlar abi ya. Böyle bir şey yok ya. Gençler. Oğlum! O, lan gezegen.
Lan ne yapıyorsun?
Gençler adam geliyor bize.
Oğlum öldüm ya, ondan sonra geri gelme Diamond'a geldi çok.
Bey, beyler.
Gelin gençler.
Yellow, yellow'lar adaya yol yapmış. Ne alaka?
Yellow City.
Ana!
Kanka üç level.
Hayır saçmalama.
Yellow.
Saçmalama.
Kim lan?
Yellow ne?
Kanka.
Tabii, tabii ki de sen. Yellow.
Lan yürü git. Vuramadım adama.
Yürü, yürü git, yürü.
Emrecan kardeşim ee, destek çıkar mısın? Yellow'ları kırmam lazım da.
Ha Furkan, Furkan destek çıksın, ben lan ne kıttım.
Oğlum Furkan
Oğlum dur.
<laughs>
base'e bakıyor.
Üç tane ver. Kanka, üç tane ver, üç tane.
Lan oğlum adam nasıl da vuruyor.
Al oraya at.
Gidiyorum ama artık ya.
Diamond nerede lan?
Emrecan. Emrecan.
Kanka benim setim, setim yok.
Se- oğlum benim abi adam öldürecek en sonunda beni ya.
Kanka geliyorum ben, geliyorum. Ana üç tane daha lazım ha.
Yürü git kardeşim ya.
Emrecan yere mi atıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Kanka üç tanesini aşağı attım.
Oo.
Yemin et.
Oğlum set yapmışsınız siz.
Ben yapmadım.
Ya oğlum üç tane, iki tane ver de adamlara gideceğim ya.
Oha. Oğlum sen Furkan base'de kalıyorsun.
Başka? Başka?
Furkan kardeşim biz Emrecan'la...
Ay nerede? Ay öldüm. Diamond'ım vardı o kadar.
Oğlum kırmızı gelmiş ya.
otuz tane diamond'ım vardı ya.
<laughs> Yazık lan ha.
Emrecan iyi oldu. Emrecan iyi oldu. Oğlum ne güzel işten söyledim lan.
Şu adama bir daha yazayım, görmüyor sanırsam.
Eyvallah sağ ol.
İyi oldu Emrecan, iyi oldu. İyi.
Kahraman ol. Sen soylu, sen Hakan iyi.
Tam bir Ozan ya. Tam bir Ozan ya. Al, alıyor o diamondları ya.
Ama Ozan hesabında diamond çekme hilesi var.
O zaman P V P.
Diamond diamond kime diamond ah diamond ah kime
Emrecan kanka on o o.
Kanka bekle.
diamond. Sen bana diamond, ben sana diamond.
Kanka kırmızı geliyor Emrecan. Atacak seni aşağıya.
Kime diamond? Diamond diamond.
Geri zekalı bu çocuk ya. Emrecan ne yapıyorsun sen oğlum? Emrecan kırmızı geldi, farkında mısın?
Kanka yeni mi anladın la bunu?
Kanka oyunum kasıyor. O da baskı yapıyorum, bir sus ya. Attım kırmızıyı açtım.
Öldürdüm. Hakan arkadaşımız attı Emrecan, niye yalan söylüyorsun?
Kanka üç üç dört tane üç dört tane diamond lazım Emrecan.
Ben attım kanka chat'e.
Kardeşim teşekkür ederim.
Emrecan ver lan Hakan'a.
Teşekkür ederim.
Furkan sen ver dediğini de verdim kardeşim. Önceden kesin Furkan ver diyeceğini tahmin ettim.
Aferin aferin koçum aslanım, hep böyle olacaksın ha.
Ne koçum. C Furkan Furkan babam canım kurban. <laughs>
Canım kurban.
Canım kurban baba.
Ben
Kanka yine adam geliyor bak, kazma yapmış bu, bu sefer.
Adam tam kazma zaten, ne gerek var ki kazma yapmasın.
Oğlum şu kırmızıları kırmanın vakti gel. Adam düştü mü?
Ben attım kardeşim.
Aa, adamsın kardeşim. Bunlar hala pes etmedi ha.
Pes. Asla pes etmediğim kavram.
Beyler şey, sarılar kırılı mı? Sarılar kırılı mı?
Yok kanka, gidecektim onlara. Oğlum bak onlar şu adaya yol yapmış.
Kanka ben gidiyorum.
Adada ne var? Yukarıda.
İşte ben de o adaya yol yapacağım. Onların yolundan gideceğim.
üç tane diamond var. üç tane diamond var o adada.
üç tane diamond mı var? Hadi be.
Ya üç level diamond var.
Hakan ben de o adaya yol yapıyorum.
Ya yemin etsene sen Emrecan. Sallıyor şu an.
Evet oğlum üç tane üç level. Lan üç level diamond var o adada.
Sall Sallıyor.
Bildiğim kadarıyla öyle yani.
Yalan. Bak nasıl sallıyor, nasıl kıvırtmaya çalışıyor şu an.
Bence de yalan abi, öyle bir şey. Ben gidiyorum lan, dur.
İnanmazsanız inanmayın anasını satayım.
Oğlum öyle bir şey olursa çok saçma olur lan.
Arkadaşlar chat'e yazıyoruz, Emrecan'a sahip çıkalım.
<laughs> Dedeye sahip çıkıyor.
Arkadaşlar aynen sahip çıkalım. Niye Emrecan sen sahipsiz misin?
Evet be Furkan, sahipsizim ben be.
<laughs>
Kardeşim ne oldu?
Ondan sonra neyse Emrecan, videoda izlemek istemiyorum.
İki. <laughs>
Bundan sonra sen benim.
Yalnız şu an e, gold almam lazım.
Eee sensin o. Hakan sansürlü arkadaşlar buralar, o yüzden duymuyorsunuz siz.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz Emrecan nasıl iftira atıyor arkadaşlar.
Böyle bir şey olamaz arkadaşlar.
Ah. Arkadaşlar olmaz ya öyle şey. Olmaz ya. Olmaz ya. Olmaz ya.
Olamaz olamaz sensiz yarim tabi
Siz ya bir azabından beter halim acılar.
Şu an ben bayağı kasıldım abi. Ee, sen ne yapmaya geliyorsun abicim ya?
Derdin.
Bir git Allah aşkına.
O Burak'a pusmuş da gözlerimiz dolmuş.
Oo, ayıpsın kardeşim.
Sen Burak'a kardeş.
Lan oğlum adamlar bize... He Furkan sen mi gidiyorsun? Ödü, ödüm koptu oğlum, ne yapıyorsun sen ya?
Kanka kopmasın ödün ya. Niye kopuyor ya?
Evlat ödü kopanın yarın öbür gün.
Allah.
Hmm.
Ben geldim de.
Evlat. Ha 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 ha.
Sen oraya geleceksin.
Zengin oldum. Allah Allah.
Oğlum adam ok atarsa şimdi bittik ama he. Bir dakika.
Oğlum bana ok atarsa ben bittim ama.
Yalnız var ya kırmızılar çok tehlikeli gençler ya.
Eee?
Hakan oynamıyor. Korkuyorsan oynamayalım yani.
Bak bak. Aman gel kago kago kerman gel.
Furkan sen çıktın mı oraya kanka?
Ya.
Kim gitti?
Kanka şu an çıkmak üzereyim.
Bu aa Red gitti. Red gitti. Emrecan, Emrecan. Emrecan. Dinliyor musun? Kanka bak şimdi sen ee, re...
Ana üç level diamond var lan burada.
Vallahi mı?
Helal, gerçekten mi ya?
Bu Emrecan sen burada bir Emrecan sen bu, bu, burada bekler misin?
Aha valla.
Ben oradan yellow'ları kırmaya gideceğim.
Ben kanka boşuna mı gelişiyorum ben ya? Tamam ya git ya
Hakan gel
Kanka lütfen.
Allah.
beraber gidelim kanka.
Kanka oradan geçeriz onları aynen. Emrecan yalnız orada dur. Bak ölürüz kanka.
Oğlum ben hiç şey yapmayacağım.
Bak, kırıl
Sen bana inan bana yukarıdaki üç level diamond'a, ben susuyorum artık.
K- kırılmayalım lütfen Emrecan bak. Bak gelecekler bize.
Sen bana inan bana. İnşallah kırılır.
Kardeşim çok özür dilerim Emrecan kardeşim. Bir daha sana inanacağım.
İnanmıyorum.
Hep inanacağım sana.
Hep inan hep inandım ki ben zaten sana. Ay şuradan
Emrecan.
Hakan nereliyim ben?
İlk yarısı gibiydi.
yolu şuradan yapalım gençler de biri ok atarsa ölürüz valla.
Ben nereli olduğumu bilmiyorsun, sen bana nasıl inanacaksın?
Emrecan o, oğlum Furkan harbiden orada. Bu arada yemek yapmamışım. Furkan yanında yemek var mı?
Abi bir dakika. Kanka kırk tane havuç var da ben şu an gitmek üzereyim oraya. Kanka ben gidiyorum tek başıma. Adamlar setsiz.
Ben de arkandayım kanka.
Golden da level'ını ben atlattım anasını satayım.
Atlat kardeşim.
Vay be, her şeyi her şeyi Emrecan yapsın.
Ama sen böyle bir adamsın işte. Ya.
Ya, hemen Gold'u dört level yapıyorum. Eee Mago Mago Kemange.
Furkan saklan o arkada saklan. O kardeşim. Telefonla konuşmaya kalkmayacaksın inşallah.
Yok kapattım telefonu.
Kardeşim videoda telefonla konuşmak için uçak modunu alman lazım.
Ha uçak modunu aldım şu an hemen.
Kanka adam bilin kale yapıyor, helal olsun, hiç böyle takım arkadaşım olmamıştı lan.
Furkan.
Hakan?
Yemek at, yemek at.
Kanka?
Yemek at Furkan.
Oğlum, oğlum şu an kendim var ya sıfır sıfır yedi James Bond gibi hissettim.
Adam gördü bizi. Adam gördü. Yemek atar mısın? Yemek at Furkan.
Kanka dal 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 adama dal adama dal.
Yemek at Furkan. Adam geliyor.
Ah! Hayır.
Attım aşağıya. Kır yumurtayı.
Kanka bir dakika kıramıyorum şu an.
Furkan öldüm ya.
Kanka dur da set.
Ya yemek at diyorum ama sana.
Kanka atamıyorum ki, ben de kaçıyorum, canım yok.
Hakan Gold'u dört level yaptım.
Ben aralarındayım, dur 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 ben aralarındayım şu an.
Bize gelecekler şimdi ya. Çok sıkıntıdayız.
Ben aralarındayım ben aralarındayım, sıkıntı yok.
Kim geliyor oğlum, hayırdır? Birader hayırdır?
Kanka bir dakika.
Allah.
Atar mısın kanka? Eyvallah ya. Adamsın kardeşim.
Canımın dolmasını bekliyorum şu an.
Ya sen beni burada bekletirsin, laf atarsın ama cenazene kimse gelmez.
Şimdi bir dakika. Eyvallah.
Oğlum bunlar nereden geliyor ya?
Furkan ne yapıyorsun lan?
Kanka adamların base'lerindeyim şu an. <laughs> Canımın dolmasını bekliyorum.
Tamam. Tamam dolsun, ben de bekle, yardıma geleceğim sana, tamam mı?
Ben geliyorum Furkan, neredesin? Gelin ben hemen.
Kanka şey, adamların hani adamların uçağının içindeyim, böyle altın yeri var ya.
Hayır Emrecan base'de kal. Lütfen. Emrecan.
Dur bekle. Hakan bir dur ya.
Ne bir dur oğlum, base'de kalman lazım senin.
Hani adam hayvan gibi bezi koyuyor. O bezde bir şey olmaz, sen rahat ol.
Oğlum adamın seti seti bile yok adamın
Oğlum iki canım kaldı. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Tamam Furkan.
Emrecan ya.
Tamam.
Oha, adamda hile var.
Öldü. Vallahi mı? Aşağıya attığında mı var?
Oğlum adamda görünmez var.
Oğlum iksir var, iksir içmiştir kanka.
Ha iksir içmiştir o zaman, hile değil.
Bilmiyorum.
Oha o iksir mi lan?
İksir oğlum, iksir çok saçma olmaz mı?
Oğlum,
Yemin ederim ben de hile zannediyordum onu. İksir var mı öyle bir şey?
Vallahi bilmiyorum ki.
Al yok egg varsa iksir. Baksana be.
Vardır oğlum, niye olmasın?
Oğlum kendimi var ya taşla kapattım, uçağın içinde beni bulamıyorlar. <laughs>
<laughs> Vallahi. Dur bekle, ben de şey alayım da. Bekle, ben yardıma geleceğim.
Ya adamı atayım, demir seti atayım mı? Geliyor buraya doğru.
Vallahi.
Beyler gelmeniz lazım. Demir setlerini öldürdüm bakın adamların.
Tamam kanka bekle.
E, şu anda gelişiyorlar.
Bekle, yay da yapayım, yaysız var ya. O hiç olmaz.
Demir seti attım beyler. Ama ölmedi.
Ölmedi mi? Bekle. Bir saniye. Güzel. Hadi abi bekle, yardıma geleceğim gençler. Sakin sakince beni bekleyin. Şuradan. Tamam, bir tek yellow'lar kaldı. Onların da gelmesi zaten o.
Gel.
Ölüm sesi yaptım, yarım kalbim var.
Öldün mü Furkan? Öldün mü Furkan?
Kanka kendimi kapatmaya çalışıyorum şu an. Ah ah ölüyorum ölüyorum ah.
Geldim Furkan.
Kanka adam gör şey görmüyorum ya.
Geldim, ben de geliyorum.
Kimsin lan sen? Kimsin dur? Kaç kardeşim. Kaç kardeşim.
F- geliyorum gençler.
Emrecan ben yine aynı yerime gidiyorum saklanmaya.
Geliyorum.
Ama ben de ok var, bunları getirtmeyiz buraya.
Sa- saklanın abi, geliyorum. Lütfen bekleyin.
Gir şuraya Emrecan, gir şuraya gir şuraya gir şuraya.
Ok atacağım.
Oo Emrecan.
Kardeşim.
Kanka gapple atsana bana, gapple atsana bana.
Bu kadar kaldı. Üç tane kaldı bende de.
Tamam tamam tamam.
Git buradan. Görmesin lan bir de.
Kanka hadi gidelim, adamların şeyleri yok ya. Adamlar görünmezlik içiyor, o kötü ya.
Bir dakika.
Kanka sen şimdi kırmaya çalış, ben seni kapatacağım.
Oğlum harbiden e, po potionları mı var onların öyle?
Evet evet.
Aa vallahi mı?
Ya da yok yani, bilmiyoruz artık. Anam hayır hayır düşüyorum.
Kendim kapattım.
Kapattım mı? Adam aşağı attı. Ama kırdın sen hadi.
Öldün mü?
Kırdım.
Kırdın mı?
Tamamdır.
Tamam kanka bekle. O iş bende.
Oğlum bu adam ne yaptı lan Beyzi?
O iş ben. Oğlum o adam var ya, adam o adam. Adam adam.
Görünmezi vuramıyorum ya.
Bekle kanka, geliyorum Emrecan. Yayım ya, yayım bile var.
Tamam tamam abi kırdın iyi ya.
Lan oğlum göremiyorum, göremiyorum.
Tamam tamam. Of ya ben öldüm ama kırdık en azından.
Aynen kardeşim, sen ölsen ne olacak?
Tam görünmezdi ya. Görünmez görünmezdi ya.
Aa biri öldü, biri öldü Emrecan.
Gel.
Üf, deli oldum ya.
Ve veya Wolvoroth finish yapar.
Görünmez görünmez yaptı.
Aa, bir, bir kişi daha varmış, özür dilerim. <laughs> Bir kişi kanka şu anda yana
İki kişi daha var.
Ne Wolverine iş yapar diye.
bak.
<laughs>
<laughs>
Ve gereksiz finish yapar.
Güzel. Emrecan o bir kişi nerede?
Ne var kardeşim?
O da en güçlüleri galiba.
Kanka yumruk, yumrukla öldürüyorum. Yumrukla öldürüyorum ben onu.
Bekle, nerede o?
Kanka ortanın altında yumrukla öldürüyorum.
He, dur.
Ha golünü yapı dersen kılıçla öldürürüm kardeşim, kusura bakma.
Oo, süper video oldu yalnız. Onu söyleyeyim. Çok eğlenceli bir video oldu. O gel.
Bayağı iyiydi ya. Bayağı iyi.
Yalnız gençler bu videoda o üstte o şeyin olması, ben çok şok oldum açıkçası ya. Onu gör.
Ay şoke oldum arkadaşlar ya.
Aynen. Bu arada arkadaşlar e, thumbnail'a böyle şeyi koyacağım. Ban yediğim o şeyi koyacağım, onu da söyleyeyim. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ay arkadaş.
Hoşçakalın ve bay bay.